Tarikat nedir? Tarikat, lügatte, sözlükte yol demektir. Istılahta ise, yani bir terim olarak, ilmi bir tabir olarak tasavvuf yolu, insanları manen olgunlaştırmak, terbiye etmek, yetiştirmek için tasavvuf büyüklerinin takip ettikleri yol demektir. Tasavvuf bilgilerinin hepsi net bir şekilde ifade edelim ki Peygamber Efendimiz'den gelmektedir. Bütün Eshab-ı Kiram radıyallahu anh'ın bu bilgileri silsile yoluyla kendilerinden sonrakilere ulaştırdılar. Hz. Ebubekir ile Hz. Ali müstesna diğer sahabeye ait silsileler birkaç asır sonra kayboldu. 1400 seneden beri ince bilgiler ve marifetler Hz. Ebubekir ile Hz. Ali'ye ait silsile ile gelmiştir. İslam'ın ilk iki asrında Hz. Bekir ile Hz. Ali'den gelen feyiz ve marifetler insanların istidat ve kabiliyetleri, tabiat ve mizaçları ve değişik şartlara göre farklı tarzlarda sunuldu. Neticede Hz. Ebubekir'e ait silsileden 9. asırdan itibaren, Hz. Ali'ye ait silsileden 12. asırdan itibaren ana tarikatlar ortaya çıktı. Zamanla ana tarikatlar içerisinde manevi hususiyetleriyle temayüz edenler, mürşid-i kamiller, tasavvufta yetişmiş ve yetiştirebilen yeni rehberler bulundu. Bunlar da şartlara ve zamanlarındaki insanların durumlarına göre ana tarikatın temel özelliklerine muhalefet etmeden bazı değişiklikler ve ilaveler yaptılar. Böylece ana tarikatların şubeleri ortaya çıktı. Bunlar da tarikata hususiyetini veren o veli zatın ismiyle anıldılar. Mesela efendim burada şunları örnek olarak zikredebiliriz. Nakşibendiye, Kadiriye, Sühreverdiye, Kübreviye, Çeşdiye, Halvetiye, Celvetiye, Şazeliye, Rifaiye, Bedeviye, Gülşeniye, Ticaniye, Mevleviye. Bunlar bu tarikatte en önemli temel taşlarının isimleriyle anılmıştır. Sühreverdiye, Şihabüddin Sühreverdi Hazretlerinin kurduğu bir tarikat. Kübreviye, Necmüddin Kübra Hazretlerinin kurduğu bir tarikat. Çeşdiye, Muinüddin Çeşdi Hazretlerinin kurduğu bir tarikat. Kadiriye, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kurduğu bir tarikat.
Tarikatın esasını tasavvuf bilgileri teşkil eder. Bu bilgilerin insanlara farklı şekillerde sunulmasından tarikatlar meydana gelmiştir. Tarikatların çeşitli isimler alması bunların başka başka olmalarından değildir. Aynı mürşidin, yol gösteren, rehberlik eden alimin talebeleri birbirlerini tanımak ve mürşitleriyle tanınmak için bulundukları yola mürşitlerinin, hocalarının isimlerini vermişlerdir. Mevlana Halid Bağdadi'nin hocası Seyyid Abdullah Dehlevi bu açıklamayı yapıyor. Mesela Tarikat-ı Aliye deniyor. Silsile Aliye deniyor. Ama bunun içerisinde mesela Hacegan Abdülhalik Goncudivani Hazretlerinden sonra bu ismi almıştır. Ahrariye Hace Ubeydullah Ahrar Hazretlerinden sonra bu ismi almıştır. Nakşibendiye Seyyid Muhammed Bahattin Buhari Şah Nakşibendi Hazretlerinden sonra bu ismi almıştır. Müceddidiye İmam Rabbani, Müceddid Elfisani, Ahmet Faruk Serhendi Hazretlerinden sonra bu ismi almıştır. Halidiye Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerinden sonra bu ismi almıştır. Bunların hepsi de Peygamber Efendimiz'e bağlı insanlar ve tarikatlerdir.